Merhaba. Gereksiz bahanelerle, kolaycılıkla, reklamların etkisiyle hazır gıda ve fast food yemeye ne yazık ki artan oranlarda devam ediyoruz ama tarımı, üreticisi ve özellikle besin değeri, protein açısından bakliyatları da unutmayalım. Bugün Dünya Bakliyat Günü. Son 35 yılda baklagil ektiğimiz alan %60, üretimse %30 düşmüş. 1990'da 20 milyon hektar olan üretim alanı bugün 10 milyon hektar bile değil. Birleşmiş Milletler 2016'yı Dünya Bakliyat Yılı ilan ettiğinden beri çalışmalar ve çiftçimizin çabalarıyla üretimde %25 artış yaşanmış. Ancak yine de yeşil mercimekte %40, kırmızı mercimekte %14, kuru fasulyede %9 açığımız var. Bu açığı kapatmak için son 10 yılda 3 milyar 600 milyon dolar ithalat faturası ödemişiz. Baklagillerde üretici ve tüketici fiyatları arasındaysa 3 kat fark var. Et fiyatları malum. Baklagillerde de üretimi arttırıcı politikalar daha da geliştirilmezse, hasat dönemi ithal devam ederse, fiyatlar üreticiyi kurtarmazsa, market fiyatları da zapturapt altına alınmazsa protein açısından yetersiz beslenmeye devam ederiz. Hoşça kalın.